Sky Medya yeni nesil işleri sunar.
Değerli izleyiciler, Yeni Nesil İşler'e hoş geldiniz. Yeni Nesil İşler'de bu hafta teknolojiyi, dijitalleşmeyi, sürdürülebilirliği, yapay zekayı, sosyolojiyi, içgörüyü, öngörüyü, müşteri sadakatini ve birçok farklı konuyu konuşuyor olacağız. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Sevgili Sinem Serdar'la birlikteyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökçen Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler siz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bizi ağırladığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir stüdyodayız aslında biz şu anda.
Ne demek?
Şimdi programımızın konseptiyle alakalı olarak ilk sorumu size sormak istiyorum. Sevgili Sinem Serdar için yeni nesil iş kavramı ne anlam ifade ediyor?
Yeni nesil iş kavramı aslında sürekli konuştuğumuz, dış dünyada çok trend olan bugünlerde dijital dönüşüm, yapay zeka, makine öğrenmesi gibi bütün bu konulardan mütevellit hayatlarımızı etkileyen her şeyin ticaretimize de dokunduğu yerler anlamına geliyor. Aslında çağa ayak uydurmak, müşteriyle ve teknolojiyle ortak hareket edip beraber dönüşmek, evrilmek.
Üzerine bir taş daha koysam, sektörle ilgili sorsam size, sadakat programları konuştuğumuz bir alandayız. Sadakat programı özelinde sorsam yeni nesil iş kavramı ne anlam ifade ediyor?
Eskiden sadakat programları bildiğiniz üzere bir kart verilip kartın sonucunda da puan kazanılıp puan harcanılan programlardı. Salt bundan ibaretti.
Hı hı.
Ancak değişen dünyayla, dönüşen dünyayla beraber artık bu yeterli değil müşterilerimiz için, sizler için, bizler için. Teknoloji işimizin temeline oturtup müşteriyi her zaman şirketimizde yaptığımız gibi işimizin kalbine koyduğumuz, teknolojiden de müşterimizin hayatını kolaylaştırmak için ne kadar faydalanabilirsek o kadar faydalandığımız, hızla geçen günler, çok hızlı bir hayat temposunda perakende asistanı gibi konumlandırdığımız bir platform demek aslında bizim için.
Hı hı.
Dolayısıyla teknolojiden faydalanıp kişiselleştirilmiş terzi dikimi kampanyalar ve hizmetler sunan bir platform olması anlamına geliyor.
Sadakat programı hakkında ben bilgi almak istiyorum. Bu hikaye nasıl başladı, nasıl evrildi? Müşteri sadakatinin dönüşümü noktasında neler değişti?
Bu hikaye yirmi yedi yıl önce başladı. Bizim sadakat programımız Türkiye'nin ilk ve en eski ve en büyük sadakat programı. Gururla söylüyoruz bunu. yirmi yedi yılda tabii ki çağın değişimiyle, müşterinin ihtiyaçlarının ve hayat koşullarının değişimiyle beraber de ortak hareket edip onların ihtiyaçlarına göre şekillendirdik. Geldiğimiz bugünkü noktada dijitalize ve teknolojiden faydalanan yeni bir yapımız var. Yapay zeka çok trend bir konu ve yapay zekadan sonuna kadar faydalandığımız ancak yapay zekanın Robotik tarafını değil, insani tarafından faydalanıp müşterimizin alışverişlerini iyi analiz edip, bunu doğru içgörülere çevirip daha sonrasında müşterimizin ihtiyaçlarına onlar daha farkında olmadan cevap verecek şekilde biçimlendiriyoruz.
Tam da bu konuya değinmek istiyordum. Farklı farklı sektörlerde yapay zeka, veri analitiği ve farklı farklı birçok teknoloji kullanılıyor. Zaten program, sadakat programı konsept olarak teknoloji tabanlı bir program olduğu için elbette sizin söylediğiniz gibi yapay zeka ve veri analitiği bunun muhtemelen odak noktasındadır.
Doğrudur.
Bununla ilgili biraz daha detay alabilir miyim? Çünkü anlatırken şunu söylediniz. Dediniz ki çok uzun yıllardır devam eden bir teknoloji ancak biz bunu yıllar itibariyle değiştirdik, dönüştürdük ve bir takım araçlardan faydalandık. Ne değişti?
Programımızda şu anda yirmi üç milyon kart sahibi müşterimiz var.
Hı hı. Hı hı.
yirmi üç milyon tekil data demek bu. Yani biz yirmi üç milyon kişinin ne alışveriş yaptığını, neye ihtiyacı olduğunu, bebek sahibi olup olmadığını, belli bir gıdaya karşı intolerans, alerji gelişip gelişmediğini görebiliyoruz.
Bu detayda takip de edebiliyorsunuz.
Veri analitiği ekiplerimiz bu detayda analiz ediyor, takip ediyor ve sadece müşterinin alışveriş alışkanlıkları değil, aynı zamanda alışverişleri süresince onlara kişiselleştirilmiş teklifler yapıyoruz.
Güzel. Hı hı.
Bu programda yirmi yedi yılda ne değişti? İlk başta bir kartla başladı bu yolculuk. Müşterilerimizi kartlandırdık.
Fiziki bir karttan bahsediyoruz.
Fiziki bir karttan bahsediyorum.
Hı hı.
Daha sonrasında cep telefonuyla beraber sisteme dahil olma ve sürdürme gibi bir kolaylık eklendi. Son geldiğimiz noktada tabii ki uygulama ve teknolojiyle beraber iki uygulamamız da şu anda mevcut. Bu uygulamalardan müşterilerimiz kampanyalara katılabiliyor. Kendi kampanyaları kendileri yaratabiliyor. Diğer platformda sadece kampanya değil, bizim yarattığımız o perakende asistanı dünyasında hayatlarına eşlik eden bir yardımcı olarak da bize ulaşabiliyorlar.
Sohbetimizin başında da konuştuğumuz gibi aslında bu tarz uygulamaların ilk çıkışında puan toplamak ve puan harcamak gibi olsa da şimdi süreç çok farklı bir yere evrildi. Ee, siz de hem müşteri marka sadakati sağlayabilmek noktasında birçok farklı kampanya yapıyorsunuz. Ben birkaç tanesini biliyorum ama siz de bizimle detaylarını paylaşırsanız bu kampanyaları yaparken nasıl hani bir çıkış noktanız var, nelerden faydalanıyorsunuz ya da e, odak noktasına neyi koyuyorsunuz?
yetmiş bir yaşında bir marka, bir şirket ve onun tüm dikeylerine ulaşan ve bütün oralarda çalışan bir yirmi yedi yaşında bir sadakat programı. yirmi üç milyon müşteri. Sene başından beri müşterilerimizin cüzdanının yanında olduğumuzu daha doğru ifade etmek gerekirse bir nokta iki milyar T L değerinde puan kazandırdık.
Dolayısıyla yirmi üç milyon müşteriye baktığınızda bu müşterilerimizin biz her gün yanında olduğumuzu, tasarruf etmelerini, bugünkü alışverişinden bir sonraki geldiği ertesi günkü alışverişinde daha uygun fiyatlı iyi ürünü almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu kampanyaların bazıları sizin dediğiniz gibi çok özel, birazdan bahsetmek isterim. Bazıları da çok genele uygun, bütün ulusa aslında tanımladığımız kampanyalar.
Hı hı.
Örnek veriyorum, iki öde biri iade dediğimiz iki ürün alıyorsunuz ve bir tanesinin puanını biz size iade ediyoruz sadakat puanı olarak.
Hı hı.
Bir diğeri bul bulabilirsen adını verdiğimiz çok da eğlenceli bir mekanizması olan, biraz daha oyunlu bir mekanizması olan bir ürünü kampanyaya çıkarıyoruz ve o üründen daha uygun fiyatını piyasada organize perakendede bulabilirseniz aradaki farkın iki katını yine puan olarak iade ederiz. Çok iddialı kampanyalar çok güzel ses getiriyor. Tabii ki bu kampanyaların dönüşü de çok güzel oluyor. Diğer ikinci kısımda ise kişiselleştirilmiş dediğim Gökçen Hanım'a özel teklifleri yarattığımız ya da Gökçen Hanım'ın kendine özel kategori indirimlerini alabileceği de kampanya modellerimiz var. Bunları analitik modellerle yazıyor ve hiper kişiselleştirme dediğimiz yirmi üç milyonu tekil olarak tek tek tanıyarak onlara özel kurgular yapabiliyoruz.
Hı.
Bunlardan bir tanesi tam bana göre. Siz evinizde otururken online alışveriş yapacağınız zaman ya da mağazada alışveriş sırasında bizim sizin ihtiyacınızı önden belirleyip tahminleyip size uygun bir indirim tanımlamamız anlamına geliyor. Bir diğeri ise size tercihi, kontrolü size bıraktığımız bir model. Kendi kampanyanı kendin yarat sevgili müşterim diyoruz. Ve siz aslında hem uygulamadan hem de mağazada kendi kampanyanızı hangi üründe, hangi kategoride indirim almak istiyorsanız orada size özel indirimi alabiliyorsunuz ve bundan faydalanabiliyorsunuz.
Ben şu hiper kişiselleştirme kavramını bir böyle bir parantez açmak istiyorum. Bu yeni bir kavram aslında. En azından dışarıdan bakan bir insan olarak benim için mesela enteresan bir kavram ve ilgi çekici de bir kavram. Hiper kişiselleştirme ne demek? Ve bu nasıl kullanılıyor sizin sektörünüzde?
Hiper kişiselleştirme aslında çok havalı ve komplike gibi görünen bir kavram olmasına rağmen çok basit bir anlam ifade ediyor. Gökçen Hanım'ın farklı farklı kimlikleri var bu hayatta. Gökçen Hanım bir anne, bir kadın, hobileri var. Belki bir sporcu, belki bir sanatsever ve aynı zamanda evinde tüketmeyi sevdiği ya da ev dışında kullanmayı sevdiği belli eşyalar, hobilerine uygun objeler ya da alerjileri var, intoleransları var, çocuğunun belli ihtiyaçları var.
Hı hı.
Hayatı boyunca Gökçen Hanım'ın biz yanında olmak için onun sadece Gökçen şu yaşında kadın İstanbul'da oturuyor diyerek tanımlayamayız. Bu yeterli değil. Sanki bir asistanınız var gibi düşünün.
Hı hı.
E, bu bizim şirketimizde. Siz ne zaman bizim raflarımıza uğrasanız, uygulamamıza girseniz o asistan her zaman orada sizi bekliyor ve size özel teklifler ve hayatınızı kolaylaştıracak fırsatlar ya da işbirlikleri sunuyor.
Yeni nesil dünyanın yeni nesil müşterileri için bence bundan daha güzel de bir E, marka bağlılığı oluşturma yöntemi olamaz. Çünkü hepimizin aradığı bir şey artık, hani şimdi düşünüyorum biz ne arıyoruz? Bir markete girdiğimizde ne arıyoruz? Bir mağazaya girdiğimizde ne arıyoruz? Bize yakın olan, bizi temsil eden e, ürünlere, hizmetlere yöneliyoruz. Bağ kurma ihtiyacımız var, güven duyma ihtiyacımız var. Bunu yaptığınız zaman aslında bunların hepsini yapmış oluyorsunuz ve bir teknolojiyle yapmış oluyorsunuz ve bu süreklilik arz eden bir teknoloji aslında ve kendini de geliştirebilen.
Çok doğru. Bütün müşterilerimiz biricik ve tek. Dolayısıyla onların öyle hissettiklerini ve öyle olduklarını biliyoruz. Bizim de bir marka olarak ve yetmiş bir yaşında bir şirket olarak her zaman genç, teknolojiden faydalanan, onu işin merkezine koyan ve her bir kapımızdan giren ya da uygulamamıza tıklayan müşteriyi biricik hissettirmemiz gerekiyor. Bundan dolayı kişiselleştirme bizim için çok kritik ve çok önemli. Teknolojinin biraz daha soğuk görünen yüzünü müşterimize sağladığımız daha bu duygusal ve daha ihtiyaca yönelik yaklaşımla yumuşatıyoruz.
Ve müşteriyle teknolojiyi aslında yakınlaştırmış da oluyorsunuz. Yine bir e, sohbetimde e, sanırım Selçuk Hoca ile bunu konuşmuştuk. Bir, birkaç önceki bölümde.
Çok da keyifli bir bölümdü. Harika.
<laughs> Teşekkür ederim. Orada onun kitabında şöyle bir kavram geçiyor. Dijital yerli kavramı. Şimdi dedi ki bizler dijital yerli değiliz. Çünkü bizler bu teknolojilerin içine doğmadık.
Evet.
Dolayısıyla hani biz bu teknolojilere bu kadar yakın olmayabiliriz. İşte bizim çocuklarımız teknolojinin içerisinde doğduğu için onlar zaten bununla hemhal ve birlikte büyüyorlar. Sizin dediğiniz orada kıymetli. Bizler teknolojinin içine doğmayan ve bizim bir önceki nesilimiz teknoloji onlar için her zaman soğuk, e, ulaşılamaz ve anlaşılamaz noktada. Ama siz böyle bir şey yaptığınızda yaştan ve e, jenerasyondan bağımsız tüm nesilleri aslında ortak bir noktada buluşturmuş oluyorsunuz.
Doğrudur. Demin dediğim gibi Selçuk Bey'in dediği çok doğru. Dijital yerli kavramı çok kritik bir kavram. Ee, günümüzdeki yapay zeka veya diğer robotik e, dünyanın evrilmesi, fütüristlerin açıklamalarıyla ufak ufak korkutucu bir hal alıyor dışarıdan izleyen halk için. İşin içinde olmayan kişi.
Doğru ve korku da pompalanıyor bu arada bir noktada. Bazı işte kurumlar tarafından, kişiler tarafından onun getirdiği algoritmanın reytingi sebebiyle diyelim.
Evet, aynen öyle. Çok doğru söylüyorsunuz. Aslında sizin demin bahsettiğiniz gibi ve Selçuk Bey'in de altını çizdiği gibi üçüncü nesile biz şu anda hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Üçüncü nesil bizim raflarımızın arasında dolaşıyor. Kısmet dördüncü nesile geçiyoruz. Onlar reşit olduğunda, hayata atıldıklarında bu sefer onlar raflarımızın arasında dolaşmaya devam edecekler ve bizim müşterimiz olmaya devam edecekler. Dolayısıyla nesilden nesile geçen bu yolculukta dijital yerli demek çok değerli, dijital yerli olan nesle hazır bir dünya sunmamız gerekiyor. Onların geldiğinde, rafların arasında gezdiğinde, uygulamaya girdiğinde garipsemeyecekleri, doğup büyüdükleri ve alışılageldikleri o dijital dünyada uygun, oraya teşne bir sistem kurulması gerekiyor. Biz de bunu adım adım yapıyoruz. Dolayısıyla ne diyoruz?
Birinci nesilsin, ikinci nesilsin, müşterilerimiz arasında yaşı kastediyorum nesil derken. Dijitalize olmak istersen kapım açık, ben sana da kişiselleştirilmiş bir dünya sunuyorum. Ama sen kartla devam etmek istiyorsan da edebilirsin.
Devam edebilirsin.
Diğer e, cep telefonuna devam etmek istersen edebilirsin. Türkiye'nin markası olmak, yetmiş bir yaşında olmak, herkese iyi gelmek ve bu mottonun arkasında durabilmek, bu güveni sağlayabilmek bunu gerektiriyor.
Müşteri bağlılığını sağlamanın bu kadar zor olduğu bir dünyada, tüketimin çok hızlı, teknolojinin çok hızlı, dikkat çekici, dikkat dağıtıcı unsurların çok fazla olduğu bir dünyadayız. Bunu sağlamanın hem markalar için hem kişiler için, kurumlar için çok zor olduğunu biliyorum. Sizin de bununla ilgili özel çalışmalarınızın olduğunu biliyorum. Bu açıdan bakarsak sadakat programının altında müşteri kulüpleriniz var. Bu kulüplerden biraz bahseder misiniz? Burada amaç ne ve neyi hedefliyoruz ve nasıl kurguluyoruz?
Kişiselleştirilmiş tekliflerden ve dünyadan bahsettik. Tekil olarak müşteriye yaklaşma çok kıymetli ancak bir de topluluklar var. Üniversite öğrencilerine özel, öğrenci belgeleriyle sisteme dahil olabildikleri bir kulübümüz var. Bu müşteri kulübü ne demek? Üniversite öğrencilerinin ihtiyacı olan, şehir dışında, ailesinden uzakta, yurtta ya da evde yaşayan, hızlıca pratik yemek ihtiyaçlarını giderebileceği, bizden farklı olarak kategorilerde indirim almak istedikleri, harçlıklarıyla hayatlarını ya da bursla hayatlarını idame ettiren gençlere yönelik böyle bir kulüp kurduk. Bu müşteri kulübü ne işe yarıyor? Onların kendilerine göre hızlı ve çetrefilli hayatlarında, sınav dönemlerinde, kendi hayat tempolarında yardımcı ve yanında olmamızı sağlıyor. Ücretsiz teslimat seçeneği sunuyoruz. Belli markalarla işbirlikleri yapıyoruz. Bu belli markalardan onların yaşlarına ve onların hayatlarına göre uygun e, sektörlerde indirimler veriyoruz. Böylece üniversite hayatlarını, hayatlarının en güzel dönemlerini daha da güzel geçirmelerini sağlamak için şirket olarak, Money programı olarak yanında olduğumuzu gösteriyoruz. Bir diğer program bebekli ailelere, ebeveynlere özel kurguladığımız bir program. Bebeğiniz oldu. sıfır dört yaş arasındaki bebeğinize uygun ürünlerde ve kategorilerde yine kampanyalar veriyoruz. Onun dışında yine bu gruba ait, bu topluluğa ait, ebeveyn topluluğuna ait sektörlerle işbirlikleri yapıp onların hayatlarını sadece kendi ekosistemimizde, şirketimizin ekosisteminde değil, dış dünyadaki diğer markalarda da daha avantajlı hale getiriyoruz. Bir diğer kulübümüz Emekli Kulübü. Emekli müşterilerimizi düşünüyoruz. Belli bir yaşın üzerindeki emekli müşterilerimizin temel gıda ağırlıklı olmak üzere emekli hayatlarında ihtiyaca yönelik ne olacaksa bunları sağlamaya çalışıyoruz. Son olaraksa Money Gold adını verdiğimiz belli bir aylık üyelik sistemiyle Başlatıp devam ettirdikleri müşterilerimizin ücretsiz teslimat, sürekli olarak kesintisiz belli markalarla yaptığımız işbirliklerinden elde ettikleri avantajlar ve belli kategorilerde kendilerine özel tanımlanmış indirimlerle onları daha seçkin ve daha özel bir hizmet almalarını sağladığımız bir de ayrı bir müşteri kulübümüz var.
Ben bu hikayeyi, bu kulüpleri dinlerken gözümün önünde şöyle bir şey canlandı. Şimdi bu aslında bir sadakat platformu. Baktığınız zaman sizin perakende mağazalarınız için mağazalarınızda kullanılabilen bir platform diye bakıyoruz ilk etapta. Ama siz anlatırken şunu söylediniz. Dediniz ki işte üniversite öğrencilerine özel bir şey çalışıyoruz. İşte üniversite öğrencilerinin faydalandığı ya da en çok tüketmeyi sevdiği diyelim ürünlerde indirim sağlıyoruz. Bu bana şunu gösteriyor. Aslında burada sadece mevcut perakende mağazanın değil, markanın, yani burada satın alınan ürünün de hizmetin de sadakati sağlanmış oluyor. Yani burada çift katmanlı bir etki var. Bu çok kıymetli.
Demin dediğim gibi şirketimizin kurduğu ekosistem aslında sadece bizim yarattığımız sadakat programı ve müşterilerimiz aramızdaki bir bağ değil. Bizim tedarikçilerimiz, iş ortaklarımız, çiftçimiz, üreticimiz, yarattığımız ve dokunduğumuz, elimizin değdiği, çalışanlarımızın da içinde bulunduğu bu ekosistemdeki tüm paydaşlara fayda sağlayan bir yapıdan bahsediyoruz. Sadakat programımız Money, uçsuz bucaksız bir ticaret ve aynı zamanda fayda dünyası yaratıyor. Kulüplere ek olarak bir de bizim ticaret dedim, ticari kartlarımız var. Hı. Yine sadakat platformumuzun, programımızın altında. Bu kartlardan bir tanesi topluluklar önemli dedim bizim için. Apartman görevlileri ve site görevlileri için özel yarattığımız ayrı bir topluluk ticari kart var. Servis kart. Buradan elde ettikleri puanlarla kendi evlerinin, hanelerinin alışverişini çok avantajlı hale getirebiliyor, aylık masraflarını düşürebiliyorlar. Bir diğer kart yat kart dediğimiz, gerek ticari gerekse gezi şahsa ait teknelerdeki kaptanların alabildiği ve teknelerinin ihtiyaçlarını mağazalarımızdan ya da uygulamamızdan giderdiklerinde çok ciddi anlamda iskontolara sahip olarak yine ticaretlerini ya da keyiflerini daha güzel bir hale getirdikleri bir dünya veriyoruz. Üçüncüsü ve en sonuncusu ise otel, restoran, kafelere özel kurguladığımız daha küçük işletme olarak bu sektörlerde ticaret yapan şirketlere kurguladığımız kartımız. Burada da yine bu küçük işletmeler, butik oteller, küçük restoranlar gelip mağazalarımızdan ya da uygulamamızdan alışveriş yaptıklarında yine kendi alışverişlerini daha avantajlı hale getirecek iskontolar ile e, tamamlayabiliyorlar.
Bu programımızda birçok farklı konuyu konuştuk, konuşuyoruz. Ee, sürdürülebilirlik kurgusuna çok yorum yapmadık.
Ben ama sizden bunları dinlediğimde şöyle bir şey hissediyorum. Şimdi on yedi tane sürdürülebilir kalkınma hedefi var. Hepsinin de çeşitli amaçları ve ulaşmak istediği yerler var. Ama böyle baktığım zaman sanki sizi en çok benim dışarıdan gördüğüm yakınsayan on yedinci madde, hedefler arası ortaklık maddesi. Çünkü topluluk konuşuyoruz. İşte ürünlerin, hizmetlerin kişiselleştirilmiş bir şekilde müşteriye ulaşmasını konuşuyoruz. Diyorsunuz ki işte küçük, orta işletme, ölçekli işletmeler diyorsunuz. Bunları aslında bir araya getirmiş oluyorsunuz. Topluluk oluşturarak onların faydalanmasını sağlıyorsunuz. Aynı hedefe doğru ilerleyen kişilerle, kurumlarla ortaklık kuruyorsunuz. Dolayısıyla bizim şu an konuşmadığımız ama şu anda konuşuyor olduğumuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerine de birçok açıdan dokunan bir uygulamadan bahsediyoruz.
Şirketimiz bir ekosistem, sadakat programımız ise bu ekosistemin altında yer alan kendi içinde küçük bir ekosistem. Bizim ekosistemimizde sizin de dediğiniz gibi ticari anlamda hem iş yaptığımız paydaşa hem ürününü sattığımız markaya yaratılan bir fayda dünyası var. Bu fayda dünyası nasıl yaratılıyor? Yarattığımız topluluklar, kulüpler, sağladığımız indirimler, kampanyalar ya da işbirlikleri, bütün hepsini bir araya getirdiğinizde son kullanıcıya, o yirmi üç milyon haneye, kişiye verdiğimiz bir fayda dünyası var. Ama bu fayda dünyasını biz kendi ürünlerimiz artı demin dediğim gibi yarattığımız bu ticari işbirlikleriyle o şirketlere ve o markalara aldığımız destekle ve verdiğimiz destekle sağlıyoruz.
İşbirliklerinden ve ekosistemden bahsettik. Bu minvalde ben size bir soru sormak istiyorum. Birçok farklı markayla ve kurumla işbirliğiniz var. Baktığım zaman da çok farklı sektörler aslında. Burada işbirliği kurmak istediğiniz markaları seçerken nasıl kriterleriniz var? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Müşterilerimiz mağazamızın kapısından çıktıktan sonra hayatlarına devam ediyorlar ve ihtiyaçları farklılaşıyor. Biz o ihtiyaçları da bilmek istiyoruz. O ihtiyaçlara cevap vermek istiyoruz. Sadece mağazamızın içerisinde ya da uygulamamızdayken onların yanında olmak istemiyoruz. Bundan dolayı yüz ondan fazla işbirliği yapıyoruz bambaşka markalarla.
Hı hı.
Farklı farklı sektörlerden. Bu sektörleri bir insanın hayatında biraz önce bahsettiğim evreleri datayı okuyarak, içgörülere bakarak çıkarıyoruz. Turizm, tekstil, giyim, çocuk, teknoloji, elektronik, aklınıza gelebilecek tüm sektörlerle işbirlikleri yapıyoruz. Ve bu işbirliklerinde en güzel tarafı da ticaretin ötesine bakıp karşı taraftaki marka ve bizim için iki taraflı bir kazanç sağlaması.
Sinem Hanım, kadın olarak, iş insanı olarak, anne olarak benim çok zorlandığım bir şey var. Aslında bunun e, literatürde karşılığı da var. Biz ciddi bir psikolojik yük taşıyoruz. Zihinsel bir yükümüz var. Aynı anda birçok şey yapmamız gerekiyor. Birçok kararı eş zamanlı olarak vermemiz ve bu kararları da doğru vermemiz gerekiyor. Uygulamanın içerisinden bana özel bir öneri geldiği zaman ben çok mutlu oluyorum. Benim yerime birisi düşünmüş.
Diyor ki Gökçen şuraya baksana. Senin için burada bir sepet hazırladım. Şu indirimler de var aslında. Bu senin ihtiyacın gibi bir şey geldiğinde beni inanılmaz bir yükten kurtarıyor. Bunun altında aslında bir mekanizma var. Ben size bunu soracağım ve sizin hayatınızdaki özel olarak da etkisini soracağım.
Öncelikle özelden başlayayım. Aynı durumu paylaşıyoruz. Ben de bir anneyim, bir iş insanıyım. Birçok koşturmacanın içerisindeyiz gün boyunca ve çok zorlanıyoruz.
Öyle.
İşte tam bu yüzden dolabımda ne bitti modelini yarattık.
Hı.
Aslında sizin yaşadığınız o deneyim bizim arkada çalışan bir yapay zeka modelinin ürünü.
Güzel.
Siz dolabınızda biten sütün henüz bitmeden biz farkına varıyoruz ve sizin bir sonraki zamanınızı ayarlayıp o alışveriş için uygulamamıza girdiğinizde süt bitmek üzere galiba deyip süt almanız gerektiğini hatırlatıyoruz.
Hem kişi olarak hem kurum olarak güven verici duruşunuz, varlığınız için çok teşekkür ediyoruz. Nice yetmiş bir yıllara hep birlikte lütfen hepimize iyi gelmeye devam edin.
Çok teşekkür ederim Gökçe Hanım. Benim için çok keyifli bir sohbetti. Bu şansı tanıdığınız için de ben size teşekkür ederim.
Yeni Nesil İşler'de bu hafta teknolojiyi, dijitalleşmeyi, sürdürülebilirliği, toplulukları, toplulukların gücünü, bağ kurmayı, müşteri sadakatini, sadakat programlarını ve birçok farklı konuyu konuştuk. Benim için çok keyifli bir bölüm oldu. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Yeni Nesil İşler'de, yeni hikayelerle önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Sky Medya yeni nesil işleri sundu.